Bir tane Adana'da
İnovasyon ve Girişimcilik Platformu InnoCampus tarafından yaratıcılık ve inovasyonun geliştirilip yaygınlaştırılması amacıyla oluşturulan projenin tanıtım etkinliği yapıldı. Troya Kültür Merkezi'nde yapılan etkinlikte öğrencilere InnoCampus proje yöneticisi Mehmet Ünsal ve ekip arkadaşları tarafından tanıtımlar yapıldı.
çalıştık. Sponsorlarımız
InnoCampus'un amacının yapılan faaliyetlerin ve deneyimlerin konuşulduğu tanıtım etkinliğinde öğrenciler de sorular sorarak bilgiler aldı.
İnovasyon nedir? Biz böyle e, Türkiye'yi geziyoruz, şehirlerde arasında seyahat ediyoruz. Sizce güzel bir şey mi? Nasıl yapmalıyız diye bayağı keyifli bir e, çekim oldu. Bunu bir belgesel olarak da daha sonra yayınlamayı düşünüyoruz. Şimdi biraz takımdan bahsedeceğim. Bizim çekirdek kadro, yani bu projeyi hayata geçiren, düşünen arkadaşlar olarak bizi çok etkileyen bir söz var. Dünyayı değiştirmek için beş kişi yeterli. Tabii bu insanların ilk önce birbirini bulması lazım. Bu gördüğünüz Brüksel. Hikaye de Brüksel'de başlıyor aslında. O altı kişilik çekirdek kadro birbirimizi orada tanıdık. Orada güzel bir Türk topluluğu vardı. Yani farklı şirketlerde çalışan e, Türk arkadaşlar. Biz bir araya geldik ve hem Türkiye'ye dönüp kendi girişimlerimizi ne yapabiliriz diye konuşurken bir yandan da ya biz buralarda bayağı bir şeyler öğrendik. Biz bu öğrendiğimiz şeyleri, birikimlerimizi Türkiye'ye dönüp nasıl sizin gibi gençlere faydalı olabiliriz, onun üzerine düşünüyorduk. Ve oradayken bizi etkileyen birkaç tane kavramla karşılaştık. Bir tanesi ortak çalışma. Bu gördüğünüz bir ortak çalışma ofisi. Yani bizim alışık olduğumuz standart dört duvar arası ofisler gibi değil. Gördüğünüz gibi açık böyle. Herkes beraber çalışıyor. Gördüğünüz gibi bu da bizim alışık olduğumuz bir laboratuvar ortamı değil. Yani örneğin üniversitede böyle her şey düzenlidir, ona dokunma, bunu kırarsın, bunu elleme diye. Ben mesela İTÜ'den biliyorum. Bizim bin dokuz yüz yetmişlerden kalma tornalarımız vardı. Bozarsınız, kırarsınız diye dokundurmuyorlardı. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Üniversitedeyken hiçbir şey öğrenemiyorsunuz. Ona dokunma, bozarsın. Bunu kurcalama, çalışmaz. Dolayısıyla biz üniversiteden mezun olduğumuz zaman hiçbir şeyi öğrenmeden, yani pratik bir şeyi öğrenmeden mezun oluyoruz. Sonra sanayide bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz veya iş yerinde bir şeyleri öğrenmeye çalışıyoruz. Buradaki anlayış bambaşka. Bayağı ilgi çekiyor yurt dışında çünkü bu YapLab, işte FabLab kavramı var. Her yerde kuruluyor. Dünyada yaklaşık beş yüz elli tane var. Biz bunu mobil bir şekilde girişimcilikle de bir araya getirerek konteynerlerle şehir şehir gezdiriyoruz. Bu aslında çok yaratıcı bir şey olarak geliyor onlara. Duymak istiyorlar onun hikayesini ve davet ediyorlar.
Endüstriyel tasarımda yüksek lisans yapıyorum ve e, yani bütün o yeni teknolojileri, üç boyutlu yazıcıları, Arduino'ları hepsini birlikte öğreneceğiz. E, ben yani eğer prototiplemek istediğiniz fikirler varsa ya da bu teknolojileri merak ediyorsanız, ben hiç hayatımda görmedim, hani bir bakayım neymiş demek istiyorsanız, yani diyorsanız e, gelip görebilirsiniz. Eğitimlerimiz de olacak. Yani projelerinizle birlikte prototipleyeceğiz ya da bir fikriniz var ama nasıl hayata geçirilir, nasıl üretilir bilmiyorsanız yine aynı şekilde hani birlikte e, fikir alışverişi yapacağız. İşte beyin fırtınası yapacağız. Yani mesela fikirleriyle, ilk fikirleriyle gelen arkadaşlara biz böyle biraz konuşurken bile, aa o zaman ben şöyle de yapabilirim diye fikirleri değişiyor, hani gelişiyor. O yüzden hiç çekinmeden gelin, başvuru formunu doldurun ya da mail atın bizlere. E, böylece fikriniz, hani en ufak bir fikir bile gelişip e, kendi iş fikrinize, e, girişiminize dönüşebilir.
Mesela e, bir uygulama yapıp Google Play'e koymak istiyorum ben. Filtreleme programı.
Şey açık mı mikrofon?
İyi galiba. Ses. Heh, tamam.
Tamam, şimdi daha iyi.
Anladınız mı? Tekrar söyleyeyim.
Bir, bir daha tekrar edebilir misin duymayanlar?
E, bir uygulama yapıp Google Play'e mesela koymak istiyorum.
Evet.
Şey programı bu, filtreleme programı.
Evet.
Bunun için yani siz nasıl bir katkıda bulunabiliyorsunuz onu ben merak ediyorum da. Yani
Yani yazılımı kendin yapacaksın değil mi?
evet.
İşte bizim çevremizden sana kim destek verebilir, kim fikir verebilir, belli soruların varsa onun cevabını nasıl bulabilirsin, onları konuşuruz. E, yardım edebileceğimiz kadar yardım etmeye çalışırız. Şu anda tabii tam neye ihtiyacın olduğunu bilmediğim için hani kimin yardım edeceğini bilmiyorum ama gel sen konuşalım.
Aynen bir konuşmamız gerekiyor sanırım. Tamamdır.
Bakarız yani illa bir şeyler bulunur.
Başvurmam gerekiyor mu? Şeyden.